Freni patlayan hafriyat kamyonu dehşet saçtı. Ortalığı savaş alanına çevirdi. Bir vatandaş ezilmekten son anda kurtuldu. Olay İstanbul Esenyurt Battalgazi Mahallesi üzerinde meydana geldi. Yokuş aşağıya yolda fren sistemi arızalanan bir hafriyat kamyonu hızla giderek dört araca, bir elektrik direğine ve ağaçlara çarptıktan sonra refüje çıkarak durabildi. Caddenin adeta savaş alanına döndüğü kazada esnaf ve vatandaşlar da büyük panik yaşadı. Kazada ölen ya da yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar oluştu. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri ve trafik çekicisi çağrıldı. Hafriyat kamyonunun çarptığı araçlar çekici yardımıyla olay yerinden kaldırıldı. Yaşanan kaza anları ise güvenlik kameraları tarafından anbean kaydedildi. Görüntülerde hafriyat kamyonunun yokuş aşağıya hızla giderek araçlara çarpması ve fırından alışveriş yaptıktan sonra yolda yürüyen bir adamın saniye farkıyla kazadan kurtulduğu anlar yer aldı.
Biz iş yerimizde içeride oturuyorduk. Yüksek bir korna sesi gelmeye başladı bu yukarıdan. Ee, ve yüksek bir gürültü gelmeye başladı. Dışarıya çıkana kadar zaten kamyon e, kamyonun freni patlamıştı. Harfiyat kam- kamyonuydu.
Evet.
Ee, burada e, önce iki araca vurdu. Sonra iş yerinin önündeki bir araca vurdu.
Elektrik direğini de devirdi galiba.
Evet, burada elektrik direğini de devirdi. Ee, daha sonra aşağıda refüje çıkarak ancak durabildi. Ee, ama çok şükür e, bir yaralı, bir ölü yoktur. Ee, en çok sevindiren de bu bizi zaten.
Yukarıdan kamyon geldi. Hızlı bir şekilde geliyordu. Sonra yukarıda bir ses geldi. Biz tam buraya çıktık. Kamyon şu kaldırımın üstünden çıktı ve aşağıya doğru hızla gitti. Ben de abinin yanına koştum. Burada bir beyaz bir araba vardı. Sonra e, içeriye geldim arkadaşlarımı çağırmaya. Sonra bitti.